Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, içine kapanık olan insanların daha sosyal olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 30-35 gün içinde etki gösteren işlemlerdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Sorunu yaşayan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı lavabodan suyla gönderin. 20-25 gün içinde daha sosyal, daha açık bir hale gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.